Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir eFootball iki bin yirmi beş videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar önceki videolardan da söylediğim gibi yeni teknik direktör satın alacağım. E, haftanın takımından oyuncular açacağız. Ekstralar da olacak arkadaşlar. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu arada daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like, yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. O zaman lafı fazla uzatmadan arkadaşlar hemen sözleşme kısmından. Öncelikle biliyorsunuz ki Barcelona şampiyon oldu ve Konami, e, Barcelona, F C Barcelona paketini getirdi. Hemen şöyle bir paketi görelim. Tümünü gör diyelim. Kimler varmış bir bakalım. Lamine Yamal, Koundé, Lewandowski, Pedri ve Rafinha olmak üzere buradan ücretsiz verecek. Yani tek de Yamal çıkarırsak ne mutlu bize. O zaman hemen şöyle ücretsizden patlatıyorum. Bu arada sizler kimi çıkardınız? Geliyor abi. Bakalım kim gelecek? Leva mı? Pedri. Güzel güzel Pedri. Pedri iyidir abi. Ee, o zaman tamam. Bu paketi açtığımıza göre haftanın takımına birazdan geçeceğiz arkadaşlar. Ama önce teknik direktörü satın alacağım. Şimdi bakıyorum. Hmm, ondan önce arkadaşlar şöyle yapalım. Adaylı sözleşmelerden şöyle elitten <coughs> oyuncu alacağım. beş yıldızlı adaylı sözleşmem var bir tane. Buradan arkadaşlar tercihim, e, sol bekim olmadığı için Theo Hernandez hem de İtalya kadrosuna mis gibi gider. Hayırlı uğurlu olsun abi Theo Hernandez. Süper, tamam. Bu eksiğimiz tamamlandı. Sol bek eksiğim vardı. Bunu bitirdim. E, ardından şöyle Süper Lig diyelim. Buradan Kostic'i çok almak istiyordum fakat, e, Hernandez'e sakladım. Buradan arkadaşlar, e, dört yıldızlı üç tane sözleşmem var. E, şöyle yapalım. Chamberlain'i alalım. Hayırlı uğurlu olsun abi. Beşiktaş. Beşiktaş'tan Oxlade Chamberlain. Güzel, devam et. Başka kim alalım? Bir kişi daha alalım. Hatta Süper Lig gelmişken hepsini alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şöyle Brekalo'yu alalım.
Ama bu pardon beşmiş. Guilherme ve Bilal Beyazıt, tamam. O zaman ikisini de alalım abi. Savunmacı kaleci, bir tane Türk kalecimiz. Destek olmamız lazım abi. Bu tarz oyunculara sahip çıkıp destek olmamız lazım. O yüzden ben, e, hepsini alacağım. Guilherme son olarak da Süper Lig'den Brezilyalı. Evet, bunlar bitti abi. Şimdi asıl olaya geçeceğiz. Bunlara da bakacağız bu arada video içinde. <clears throat> Asıl olay abi şöyle geri diyelim. Evet abi, sözleşme. Buradan menajer listesi değil. Yanlış girdik. Bir dakika. Paketler. Aynen, paketlerden. Yeni paketler geldi bu arada arkadaşlar. Ee, İtalya ve Belçika. Rudi Garcia ve Spalletti. İki eski Napoli teknik direktörü. Biri efsane. Biri de kaçtı gitti. <laughs> Kluivert geldi. Ee, Beckenbauer geldi. Cruyff zaten vardı. Norveç vardı. Gasperini vardı. Torres ve Inter e, paketi zaten vardı. Şöyle bir bakalım İtalya'ya da. İtalya gayet iyi duruyor bu arada. Ben bu paketi almayı düşünüyorum. Bu videoya eğer iyi bir like gelirse bu paketi de ileride satın alıp e, videosunu çekmeyi planlıyorum. Abi ben bugün e, Kluivert, Beckenbauer, Cruyff, Gasperini arasından arkadaşlar bir seçim yaptım video öncesinde. Ve Gasperini'yi, Giampiero Gasperini yani Atalanta'nın teknik direktörünü alma kararı verdim. Biliyorsunuz ki önceki senenin Avrupa şampiyonu Giampiero Gasperini e, kontra atak oynatıyor ve ben kontra atağı çok seven ve iyi oynayan biriyim. O yüzden Giampiero Gasperini'yi alıyorum sizlerin huzurunuzda. E, tek güçlendiricili ve X P de veriyor. dört binlik on tane. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Giampiero Gasperini'ye. Evet. Aldık. iki yüz otuz beş e-futbol paramız kaldı. Bununla da e, haftanın takımından iki oyuncu açacağız arkadaşlar. E, önce kadroyu mu düzenleyelim, oyuncuları mı açalım? Önce abi oyuncuları açalım o zaman. Madem satın alma işlemine başladık. E, sözleşme diyelim. Hızımızı alamadık. Hızlıca bari oyuncularımızı da açalım. Kimler gelecek gerçekten çok merak ediyorum. Haftanın takımları geldi. Şöyle tümünü gör diyelim. Alvarez, Kenan, Mitoma, Kiwior, e, Gonçalves, Gnabry, Henderson, Correa, Paredes, Young ve Muslera. Biliyorsunuz Muslera da penaltıdan gol attı. Cucurella'nın güçlendiricisi varmış. Henderson ve Gnabry. Gerçekten Gnabry çok iyi olur. Çok sevinirim, çok severim. Kenan olur Türk oyuncumuz. Ya buradan ihtiyacım olan aslında e, Alvarez, Kenan, hadi bir de Muslera diyelim. Bir de Gnabry olsun. Kalanları gelmese de olur. Yani üzülmem. Yani Muslera, Gnabry, Kenan veya Alvarez. Yani iki tane açacağız. Biri gelir herhalde ya. O zaman Bismillah deyip şöyle yüzlük patlatıyorum.
Evet geliyor. Haydi. De Jong mu geldi? Luuk De Jong tamam. Olsun. Olsun iyidir abi. De Jong, De Jong iyidir. Oynatırız. De Jong'u da oynatırız. Yer buluruz yani sana. Hollanda'da De Jong geldi. Ve son topumuz arkadaşlar. Bismillah deyip patlattık. Bu arada arkadaşlar, e, bu videoda maç atmayacağım. Eğer bu videoya yirmi üstü like gelirse de söz veriyorum. Bu kadromla online klasmanda maçlar atacağım. Bilgisini vereyim. Hop. Patlattı. Pedro geldi. Vallahi hiç beklenmedik senaryolar. Gonçalves tamam, sıkıntı yok. Bunlara bakarız kadromuzda kaç oluyor. <coughs> Boşluk kollayan oyuncu. Yani kullanır mıyım bilmiyorum. Zaten oraya yeteri kadar adamımız var ama bakacağız abi. Oyuncularımızı da şey yaptık. Şimdi abi kadroyu düzenleyelim. Benim en sonki kadromu biliyorsunuz. Onun üstüne arkadaşlar sadece Vitor Baia eklendi. Kalan hali bu şekilde. Xavi Simons'u fullledim o paketten. Ee, biliyorsunuz ki sıfırdan kadro kurma serisi çekiyorum. Önceki bölümleri de izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Şimdi şöyle tamam, bunlar kalsın. Önce biz abi şimdi bakın kolektif gücümüz şu an, e, üç bin on altı. Önce bir, e, teknik direktörden başlayalım. O kadar Gasperini aldık abi. Babayı aldık yani, uzun topla seksen sekiz oynatan Gianpiero Gasperini. Bakın hemen zaten yükseldi. E, Neymar'ımız yüz iki oldu. Bakıyorum Mbappe yüz bir oldu. Kalecimiz yüz oldu. Marquinhos yüz doksan dokuz oldu. Hakan doksan dokuz oldu. Vesaire vesaire. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bakıyorum. Vitor Baia ben fulllemedim galiba. Şöyle fullleyelim. Yok, fulllemişiz zaten. Özür diliyorum. Şöyle bakıyorum. Mesela De Jong kaç oluyor? doksan yedi oluyormuş arkadaşlar. Şöyle. Onun harici kimi aldık? Bilal Beyazıt var mesela. doksan dört oluyor. Hatta şöyle yapalım. Ee, bakın. Kadro dışı yedekler diyelim. Buradan Gonçalves'i şöyle koyalım. Evet, sonra yenilerden kimi çıkardık dedik. Sol bek doksan beş oldu. Gayet iyi. Bakıyorum. Chamberlain var. Göbekte doksan beş güzel.
Theo Hernandez'i aldık. Şimdi bunları sonra ekleyeceğiz. O zaman ben az kadroyu kurayım abi. Ee, şimdi bakıyorum buradan ekleyeceğim biri var mı? Bura böyle kalsın, tamam mı? Vitor Baia ile başlayalım. Buraya Hernandez'i alacağız dedik. Şimdi Hernandez'i fulllemem lazım benim. Şöyle oyuncu ayrıntıları. Fullenir mi bilmiyorum. Fullenmeyecek herhalde. D P etmeyecek. Olsun. Ben bunu fullerim arkadaşlar video dışında. Şimdiki halini ben sizlere göstereyim. Şimdilik doksan sekiz, tamam mı? Abi senin yerine biz bizim Foden'ı alacağız. Tamam. Hakan. Şöyle Mbappe'miz vardı. Mbappe. Sonra arkadaşlar buraya da Xavi Simons dedik. Ee, şöyle. Tamam. Tamam, süper abi. Benim şu an aktif kadrom böyle. Bir dakika. Hızlı kontrol atakta. Uzun topla da oynayabiliyoruz arkadaşlar. İki özelliği de var. üç bin kırk bir, e, aktif olarak. Şöyle kadromun son hali bu şekilde arkadaşlar. Theo Hernandez fullenince büyük ihtimalle ya doksan dokuz ya da yüz olur. Ee, güzel bir video oldu arkadaşlar. Şöyle yedeklerimi de son göstereyim sizlere. Daha basmadığım oyuncular var tabii ki. Rafinha doksan yedi oldu bu arada. Ee, Ribery doksan dokuz. Gayet iyi. Kadro dışı yedeklerim de bu şekilde. Şey çıkardık. Gonçalves'i çıkardık işte. Ta, e, sonrasında Pedri geldi. Pedri'yi de fullleyebiliriz. E, Chamberlain vesaire vesaire. Beyazıt ve Guilherme'yi çıkardık. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.